Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Özellikle benim çok üzerinde durduğum konulardan, noktalardan bir tanesi genleşme tankı bağlantılarındaki bu flex e, bağlantılar benim çok hassas olduğum noktalardan bir tanesi. Çünkü ufacık bir şey bizim cihazı kaçırmamıza sebep olabiliyor. Problemi, arızayı kaçırmamıza sebep olabiliyor. Sizlerden ricam kıymetli dostlar, müşteriyle diyaloglarınızı sıkı tutun. Müşteriyle e, cihaz üzerine lütfen konuşun. Petek temizliği ne zaman yapıldığını, kimlerin nasıl şartlar altında yaptığını detay bilgileri almaya çalışın. Eğer tesisat temizliği vesaire yapılmamışsa buralarda e, uzun zamanlı kullanıma bağlı bir takım tortu, pislik vesaireler oluşacaktır. Bunlar da zaman içerisinde bizim genleşme tankı bağlantımızı, fleximizi tıkayacaktır ki dikkat ederseniz zaten çok e, geniş çaplarda değiller. Tabii marka modele göre değişiyor ama e, çok geniş çaplarda değiller. Mesela ikisi birbirinden farklı. Biraz daha büyük çaplı, geniş çaplı. Bu da biraz daha ufak çaplı. Ama mesele buranın çapı değil. Aslında burayla beraber iç tarafta daha da çap daralmasına uğrayabiliyoruz. Ezilmelere bağlı vesairelere dikkat ederseniz burada da bu ezilme var kıymetli dostlar. O yüzden sizlerden ricam, cihazlara gittiğiniz zaman müdahale ederken basınç yükselme problemlerinde kesinlikle e, cihaza detaylı bir e, teşhis uygulamaya çalışın. Böyle bazı arkadaşlar görüyorum, sırtına vurmuş ninja kaplumbağalar gibi genleşme tanklarını getiriyorlar. Ondan sonra diğer yeni sıfır götürdükleri tankları da geri getiriyorlar. Bu da işte problemli, sıkıntılı diye. Bu makinaların tamamı böyle flex bağlantılı cihazlar. O yüzden lütfen dostlar, bunların da zaman içerisinde tesisata bağlı olarak tıkanabileceğini, pislik, tortu, çapak gelebileceğini göz önünde bulundurarak cihazlara müdahale edin. Çünkü bunlar gerçekten çok önemli. Siz yapmanız gereken her şeyi yaptıktan sonra bile makine aynı şikayetleri gösterir, aynı problemleri gösterir. Bu da sizi ya ben her şeyi yaptım, daha ne yapmam lazım diye bir çıkmaza sokabilir. O yüzden genleşme tankı flexlerine kesinlikle ve kesinlikle dikkat edin. Özellikle İstanbul'da birkaç gündür e, havalarda böyle serin gidiyor ve serin gidecek gibi de görünüyor. Sizlerden ricam bu konuya özellikle ayrı bir e, özen gösterin. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.